Of, daha yeni geldim ya. Çok yorgunum. Of. Şimdi biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Hemen git gidip bir oturmam gerekiyor. Ay, çok yoruldum ya. İki saat mağazaları gez gez gez. Çok yoruldum, bu kadar da değil yani. Öf. Neyse, ben bir gidip üzerimi değiştireyim, böyle olmayacak. Yoksa elbisem yani kirlenecek, hemen gitmeliyim. Öf, burası mıydı? Yok, burası konuşma alanımdı. Neredeydi benim evim? Ya işte odam. Heh, buradaydı. Şimdi şuradan hemen üzerimi değiştireyim. Aa, ne oluyor? Allah. Aa, ne alaka ya? Kalk şuradan. Ya kalk. Hı, tamamdır. Şimdi üzerimi değiştireyim. He, tamam. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bir düşüneyim. Ya çok sıkıldım ya. Aslında ben bir deniz kenarına mı gitsem? Of, hayır hayır. Ya hiçbir şey yok yapacak. Öf öf, odaları gez dur sadece. En iyisi. Aa, ev yanıyor. İnanmıyorum. Aa, açıl kilit açıl. Heh. Hemen bir çıkmam gerek. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Aa, inanmıyorum. Acil yardım etmem gerekiyor. Hemen yardım etmeliyim. Nerede bakalım? Nerede bakalım yangın? Yangın nerede? Yangın nerede? Yangın nerede? Acil, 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 acil. Acil, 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 acil. Ev yangını söndürmüşler bile. Öf. Anam buradaymış da yangın. Yangın buradaymış. Yangın buradaymış. Yangın burada. Ben şöyle bir katkım olsun. Kıza fışkırtıyorum. Di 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 di. Tamam. Bakayım yanacak bir yanan bir yer var mı daha? Ha ha. Bebek odası, bebek odası, bebek odası. Şuralar hep yanıyor, yanıyor, yanıyor. Su açık nasıl yanıyor ya? Su açık şurada nasıl yanıyor o zaman? Şuraları da söndürmem gerekiyor. Söndür, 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 söndür. Ay. Şuna bakıyorum. Başkalarının evine girip temiz şey yapıyorum ama. Neyse artık. Buraları hep söndürdüm. Başka oda var mı? Aa, burası da yanıyor, burası da yanıyor, burası da yanıyor, burası da. Burayı hemen üç kişi olarak temizledik. Hadi ben görüşürüz, ben gider. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Heh, tamam. Bugün, bugün çok mutluyum da yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Acaba propslardan biraz bir şeyle oturacak bir şey alıp oturup biraz dinlensem mi ya? Evet ya, biraz dinleneceğim. Çok yoruldum ya.
İyi ki bunları almışım. Şimdi ne alabilirim? Yanıma, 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 yanıma. Ne olabilir ki? Hiçbir şey bulamıyorum. Ha, bu olabilirdi. Şu olabilir. Yok, bu değil, bu değil. Ha, şu. Aa. Şunlardan bayağı bir koyacağım. Sonra... Hmm. Aa, bu ne ara geldi be buraya? Aa, bu çok güzelmiş. Bunu dışarıya koyacağım şu şekilde şuraya. Aa, oturacağım yeri kaldırdım ya. İnanmıyorum, oturacağım yeri kaldırdım. Allah'ım. Üf, biraz sakinleşmeye ihtiyacım var ya. Çok yoruldum. Of of. Sıkıldım. Of. Bir tek dışarıda duruyorum da gece olmuş ya. Ben neden buradayım? Neyse şunları bir kaldırayım. İlk şunları hemen kaldırayım. Şimdi gidebilirim. Ama jacuzzi keyfi olmadan hiç olur mu ya? Bir jacuzzi keyfi yapmam gerekiyor. Acil yapmazsam olmaz. Woohoo! Woohoo! Havuz ve jacuzzi neyse. <clears throat> Of. Sıkıldım diyorum artık ama ne yapayım? Gerçekten sıkılıyorum ya. Çok sıkıldım. Sıkıldım ya, sıkıldım, sıkıldım. Heh, yapacağım şeyi buldum bile. Ama ilk sabah olması gerekiyor. Veya neden sabah bekliyorum ki? Hızlıca gideyim. Zaten çok önemli bir şey değil. Yani çok önemli bir şey yani. O yüzden gidiyorum. Hemen git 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 git, koş koş. Ben neden koşuyorum ki? <laughs> Arabam vardı doğru ya. Nerede benim arabam? Ha, buradaydı. Burada. Burada. Arabanın rengi. Arabanın rengi. Arabanın rengi. Arabanın rengi lila. Aa, bu neden bu kadar yavaş? Ha, şunu hızlandırayım. Bana araba şeyini kalpli yapmadan gitmem. Ha, ha, kalpliydi ya. Of. Neyse bu çok güzel oldu. O zaman bununla gideceğim. O zaman arabamın rengi de şey olsun, pembe olsun. Tam uyumlu olsun. Tamam bakayım uyumlular mı? Tamam uyumlular. Acil gitmem gerek. Aa, hiç mi düşünemedim şu evi almayı? Aa, öf. Neyse bir dahaki bir dahaki güne belki satın alabilirim.
Heh, tamam, arabamı da kilitleyeyim. Çıktık. Şimdi hemen şuradan neredeydi? Aa, konuşma yeri de mi vardı? Dans yerini buldum işte. Buldum, buldum, buldum. Dım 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 dım. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bir sürü masa ekleyeyim. Bir sürü, bir sürü. Bir sürü ekleyeyim ki sonuçta bir sürü insan gelecek. Tamam. Buraları süsledim. Öf. Şimdi let's go party, let's go party. Heh, tamam, parti de bitti. Ben de artık en iyisi R P yerine gideyim. R P yeri kapalı. Aa, kimler var acaba içeride? Birazdan insanlar gelecek. Dılılink, dılılink, dılılink. Alo. Aa, unutmuşum, bugün toplantı vardı. Alo. <clears throat> Kanka, bilmiyor musun? Bugün buluşmamız vardı. Aa evet ya, unutmuşum kanka. Ben de farklı bir şey plan için hazırlanıyordum. Aa, sıkı, sıkıntı varsa gelmeyebilirsin. Yok yine de ben geleyim. Hani toplantı çok önemli olur. Tamam, ben geliyorum hemen hemen, kapat kapat. Ay bu ne ya? Üf, şimdi hazırlamam gerekecek ama şurada makyaj yerim varmış. Şurada hemen hazırlanayım da. Üf. Hadi hadi hızlıca hazırlanayım. Hızlıca hızlıca hızlı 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 hızlı. Hızlı olmalıyım. Hızlı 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 hadi. Allah'ım yarabbim. Heh, yaptım yaptım yaptım. Şuraya da home yapayım da hani. Neden bu? Hadi. Ha, oldu oldu. Şimdi gidebilirim. Bu neden burası bu kadar ışıklı ya? Gözüm kamaştı. Öf. Buluşma için geç kalacağım. Geç kalacağım, geç kalacağım, geç kalacağım, geç kalacağım. Neyse neyse neyse. Buluşma yeri oradaydı da. Aa, benim acil bir manikür yaptırmam gerekiyor. Orada çok fazla yapamadım. Hemen nail yaptırmam gerekiyor yani. Tırnak mıdır, nails mıdır, nasıl okunuyorsa artık. Hadi bak, hadi hadi hadi. Ben bir üzerimi de değiştireyim. Üzerimi de değiştireyim. Şuradan hemen değiştireyim ya. Heh, giyindim. Şimdi gidebilirim. Ee, hesap kaç T L'ydi? Şey, temassız var mı? Tamam.
Şuradan okutalım. The link. Görüşürüz. Allah'ım ya. Buluşma yeri neredeydi? Buluşma yerini unuttum. Buluşma yerini unuttum. Buluşma yerini unuttum. Oh, çok geç kalacağım. Fazla ben de bebek gibi davranıyorum da neyse. Ay hadi koş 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 koş. Koş koş. Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Partiydi parti. Ha, merhabalar kankalar. Ben de geldim de parti ne alaka? Herkes saçlarını yaptırmak için partili kızım. Ha gerçekten mi? Ben de bir saçlarımı yaptırayım o zaman. Hiç düşünmüyorum bile. Saçlarımı şurada hemen bir yaptırayım. Hmm. Şuraya oturayım. Ah burada ya değil mi? Neyse. Güzel bir saç türü yapalım kankalar, kankalar ya. Güzel olsun. Toplantı yani okul müdürüyle alakalı. Kızım neyse hadi hazırlan ama. Kızım ben burada ne yapıyorum? Bu nasıl? Ben beğendim ama kötü mü? Ya öf, ne giyineceğim o zaman ben ya? Ne giyinebilirim? Ne giyinebilirim? O çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, çok beğendim. Ya of, bu da çok önümü kapatıyor ya. Şunu beğendim de bunu da çok kötü yani. Bu çok bebeğimsi bir şey. Öf, ne olabilir ya? Kankalar kim seçti bir tane? Ben bulabil ben bulabilirdim. Buldun mu? Ay biz hiç bulamadık bile kanka, bizi beklesene. Tabii ki de beklerim kanka. Ben bir türlü bir saç modeli bulamıyorum. Benimkiler çok kötü ya. Şu beyaz mı baksam acaba? Sarı taç saç türü bakayım en iyisi ben. Ay. Sarı saç türleri daha güzel modelleri var. Hmm. Daha güzel saç modelleri var gibi de. Kim buluşma için güzel bulabildi ya? Bakın şu ikisi arasında kaldım kankalar. Bu mu olsun bu mu? Bence bu olsun. Bir diğerine de bak. Bu mu diyorsun? Yok bu çok kötü. Aa kankalar ben buldum ben buldum bu. Hayır hayır diğeri daha güzeldi. Bu mu? E tamam o zaman bu kalsın. Kızım siz, e, siz ne yapıyorsunuz? Ha doğru ya. Aksesuar takmadan biz nereye gidiyoruz ya? Şu küpeler çok güzel. Bir dakika küpeler gözükmüyor bile. Çok kötü gözüküyorlar. Bunları çıkaracağım. Tokalar da bebeğimsi bir şey. Şu çok güzel. Ya da boş ver. Yok. Benim çok sevdiğim bir şey vardı. Nerede o ya? Çok güzeldi. Bu muydu? Yok bu da değildi. Ee, Uf, ben de garip sesler çıkarmaya başladım kızım ya. Ya hiç güzel bir şey yok. Hadi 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 güzel bir şey çıksın. Bunlar çok güzel. Bunlar çok iyi. Ben çok güzel bir şeyler buldum. Ben şunu alacağım. Ya da çok kötü bunu almayayım. Bu ne ya? Çok abartı şeyler var. Ben neyse bunu alayım. Bu çok güzel. Ya da çok kötü. Kafamızın üzerine geliyorlar. Ben kafa aksesuar bakmayacağım. Ha, ben şundan alsam güzel olur. Değil mi? Tamam, ben bunu alıyorum. Hadi gidelim, hadi gidelim. Biz geç kalmayalım şimdi toplantıya. Hem, toplantı yeri neredeydi? Aa, benim az önce gittiğim yerdeydi. Aa, nasıl unuttum? Kankalar ya, benim az önce gittiğim yerdeydi o toplantı yeri. Şimdi iki saat bir de oraya gidelim. Bunu öğrenci mi gerçekten? Bizim toplantımız var. Çekilin, toplantımız var ya. Bizim toplantımız var ya. Kankalar biz öne oturalım. Biz özel müşteriyiz. Hı, tamam gelin. İlk olarak müdüre soracağız, tamam mı bakın. Aa, çok iyiydi vallahi. Çok iyi dinledim ya. R P salonu, R P salonu. Ben de kesinlikle gelmeliyim buraya. Bu benim odam. Benim odam. Bana ne, bana ne, benim odam. Ya benim odam ya. Bana ne ya? Bu benim odam ya. Bu benim odam. Benim. Ya benim odam. Çık buradan. Çık buradan. Bu benim odam. Bu benim odam. Çık buradan. Çık buradan. Bu benim odam. Heh. Ya bu ışık ne? Bu ışık ne? Neyse ben ışıklandırmayı yapsam daha iyi olur. Evde bisiklet süren çocuk. Ben çekmiyorum böyle bir şey. Ben çekmiyorum. Ne alaka ya? Bu okul yerlerini de çok severim. Bir oturacağım ya. Tam da üzerimin rengi.
Aa, ya da şu kalsın, şu kapansın, şu kapansın. Yok bu kalmasın bak. Bu açık kalsın, bu kapansın, bu kapansın, bu kalsın. <clears throat> Acaba bitti mi konuşma? Diğerlerinde bitsin de çıkalım ya. Diğerlerinde bitti mi acaba? Aa bitmiş bile, şarkı yeri başlamış. Ben gideyim o zaman. Allah çok geç kaldım. Hemen gidelim. <laughs> İkinci evime geldim. <laughs> İkinci evime geldim. Çok yoruldum ya. Link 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 link. Öf. Alo. Evet, ne oldu? Ben toplantıdan çıktım vallahi. Sen de, siz de mi çıktınız mı? Partiye başlamış zaten. Sizin çıkmanız gerekiyordu. Tamam tamam. Hadi görüşürüz görüşürüz görüşürüz. Ben bir özel yere gideyim. Bu özel yer de öyle garip bir yerdi ki yani. Çok şaşkınım. Neyse. Üzerimi bir acil değiştireyim. Ben bu kadar yeter. Bana bu kadar macera yeter. Çok sıkıldım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere.